Selamünaleyküm takipçilerim. Bugün sizlere güzel bir tarifle geldim. Malzemelerimiz: bir su bardağı süt, bir su bardağı ılık su, iki tatlı kaşığı maya, bir, bir yemek kaşığı sirke, bir tatlı kaşığı da tuz. Şimdi burada beş bardak unum var. Yumuşak olacak. Bunda yumurta falan yok. beş bardak unun hepsini koydum. Şimdi takipçilerim, ben yoğurdum. Şöyle bir yemek kaşığı da üzerine yağ dökeyim. Hı, bu yarım saat bir dinlensin. Yarım saat sonra görüşürüz. Şimdi takipçilerim, hamurumun mayası geldi. Şimdi bunu sekiz beziye böleceğiz. Şöyle gelişi güzel böldüm. Hamurum o kadar güzel ki çıtır çıtır bir börek olacak.
Şimdi takipçilerimi açıyorum. Ben birazcık nişasta, birazcık da onun içine nişasta karıştırdım. Öyle açıyorum. Siz de karıştırın biraz. Yarı yarıya. Mesela bir su bardağı koyuyorsanız bir su bardağı da nişasta. Hamurum o kadar güzel ki kendiliğinden açılıyor. İyi misiniz takipçilerim? Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiklerinizi beğen butonuna basmayı. Küçücük de olsa bir yorum yazın. Teşekkür ederim. Şimdi takipçilerim ben açtım. Birazcık katı yağ, yarım çay bardağı, bir çay bardağı da sıvı yağ koydum. Şu buralarını da yağlayalım, böreğimiz çıtır çıtır olsun. Şimdi bir açma işlemi daha var. Şimdi beş dakika sonra görüşürüz takipçiler. Şimdi yapıyorum takipçilerim.
Böyle. Ben köy peyniri kullandım. Siz her türlü patates, kıyma, elinizde hangisi varsa. Böyle takipçilerim, üzerine de yağ süreceğim. Şey, yumurta sarısı sürülmüyor buna. Ben hepsini pişirmedim. Bizde yiyen yok. Şimdi bunu yüz seksen derece fırında altı üstü kızarana kadar pişirelim. Şimdi ben bir de bunu keseyim. Bakar mısınız takipçilerim? Çok güzel bir börek oldu. Bir tanesini size böleyim. Bakar mısınız? Çıtır çıtır. Yapıp yiyeceklere afiyet bal şeker olsun. Kanalımda kalın. Hoşça kalın takipçilerim. Allah'a emanet olun.